Tabii canım, eski Ramazanlarda şey mi kaldı artık, kimse oruç tutmaz oldu ki. Eskiden ne güzel herkes oruç tutardı. Bir topluluk olurdu. En azından çın altında yemek yerdik yani. İftarımızı orada açardık. Vallahi beklentimiz yok. İşlerin iyi olması. Virüsün gitmesi. Bu kadar.
İnşallah bu korona biter, tertemiz bir yaşam süreriz. Esnaf olarak çok sıkıntıdayız.
Dostum, Ramazan ayının tüm Müslüman alemine hayırlı olmasını dilerim. Güzel olmasını dilerim. Yalnız bu Ramazan işte mutlu değiliz biliyorsunuz yasaklardan dolayı, koronadan dolayı, virüsten dolayı. İçeri servis olmayacak Ramazan'da. Ya restoran için genel olarak öyle de. Ama tabii önce sağlık. Yapacak bir şey yok, en güzeli önce sağlık olması. Temennimiz bu yani. Bir şey demez olur muyuz ya? Eski Ramazanlar yok artık. Eski Ramazanlar yok. Artık değişti her şey. Bir de yasaklar olunca virüsten dolayı eskisi gibi değil artık hiçbir şey.
Ramazan ayından beklentim sağlık, sıhhat, koronasız bir zaman geçirmek. Yani eski Ramazanları tabii ki özlüyoruz. Eski Ramazanlar olmuyor ama. Yani inşallah hayırlısıyla güzel bir Ramazan geçiririz. Temennimiz bu.
Ramazan ayından beklentim, yani ne bileyim, yani şu an aslında bir beklentiye giremiyoruz maalesef ülke olarak. Sağlık ve sıhhatli günler istiyoruz, bekliyoruz. Şu kötü süreçleri en iyi şekilde atlatmayı diliyorum, bekliyorum. Bunun dışında da şu an bir şey söylemek yanlış olur aslında. İnşallah ülkemiz için hayırlı, bereketli, güzel günler gelir. Tabii ki özlüyoruz. Bizim çocukluğumuzdakiyle şu an bile arasında çok çok fazla farklar var. Kıyaslayamıyorum bile maalesef. Ama işte insanların ihtiyaçları mı dersiniz ya da insanların değişen kültürel yapıları mı dersiniz? Bazı şeyleri maalesef ki eskisi gibi yaşayamıyoruz. Bu da tabii ki üzücü oluyor. Ama elimizden geldiği kadar biz geleneklerimizi, göreneklerimizi yerine getirmeye çalışıyoruz.
Bereket. Sağlık. Ne olsun? Tabii ki de. Eskiler bambaşkaydı. Şimdi hiç kalmadı öyle bir şey.
Beklentim ailecek durabilmemiz.
Ramazan ayından beklentimiz herkesin mutlu, mesut olarak hani daha bir eskiye nazaran olsa, toplanılsa o daha güzel olacak ama işte durumdan dolayı da pek bir şey olduğu yok. İşte bu önceden denirdi ya işte eski Ramazanlar, ah eski Ramazan. Aslında işte şimdi dememiz lazım. Ah nerede o eski Ramazanlar? Özlüyoruz tabii. Hı hı. Hep.
Ramazan ayından beklentimiz önce sağlık. Virüsün bitmesi artık. Sonra bolluk ve bereket. İşlerimizin düzelmesi.
Yani eski Ramazanlar tabii kalabalık aile sofraları, daha çok akraba ziyaretleri vardı. Şimdi artık kimse kimseyi görmüyor maalesef.